Evet arkadaşlar. Şöyle kalkışından inişine kadar izleyelim diyeceğim ama çok aşırı rüzgar var. Şöyle kaldıralım. 6. teke uçuşu arkadaşlar. 4 dakikayla kalktı. Kuşta sanki bir şey var. Hafiflemiş sanki. Ya da 6 gündür teke uçurduğumuz için mi bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Yem yerken kontrol edeceğiz. Muhtemelen yeme saldırırsa sıkıntımız yok demektir. Ya da bana öyle geldi. Biraz önce çalışıyordum. Ağır kaldırdım. Kuşu elime aldığımda belki de öyle ondan geldi, bilmiyorum. Zaten o kendini belli eder birazdan. Eğer hemen gelir konarsa. Ki öyle bir niyeti de yok zaten. Çatır çatır sesi de geliyor. Arkadaşlar kuşu görün. Bakın 6. teke uçuşu bu. Nasıl fişek tutuşunu, nasıl atım yapışını, nasıl taban takla vuruşunu, tabanı görün yani. Taban bu şekil olur arkadaşlar. Hani bakın. Vurdu. Başladı, gördünüz mü? Taban böyle olur. Vurduktan sonra başlayacak fişeğe. Arkadaşlar çok aşırı rüzgar olduğu için fişek tertibatını belki göremezsiniz. Çünkü savuruyor kuşu. Şöyle rüzgardan ben de kaçayım kuytuya. Bunu eşini, bak birazdan eşini de salacağım, nasıl oynadığını görün. Yumurtaya koşturuyor zaten. Bakın. Ve onların yanında bakın bu ikisini alana en az, bak atımına bak, atımına bak. Vuracak taban taklayı. Vur. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu ve eşini alana, ki bunların altından beyaz gelecek. Çok büyük ihtimal beyaz gelecek. Dün geldiler, izlediler, beğendiler. Onlar da istiyor ama öncelik sizlere ait tabi. Dün aldığım beyazlar arkadaşlar hediye. Onlara da yemini suyunu atacağım. Dışarıya salmak istiyordum ama çok aşırı rüzgar var arkadaşlar. Şöyle bakın ağaçlara, anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Bakın nasıl sallanıyor ağaçlar. Çok aşırı rüzgar var. Büyük ihtimal yağmur geliyor.
Lafımı bitireyim arkadaşlar. Bakın hazır kuşu veriyorum. Kuşlarımı azaltmam lazım çünkü 40 taneden fazla kuş oldu. Onun yanında 4-5 tane daha şey vereceğim arkadaşlar. Toplamda 3 çakmaklı. Şöyle göstereyim hatta bakın. İlk önce kuşun hareketlerine görün de ondan sonra kuşa yorum yapın. Bakın arkadaşlar eşi bu. Uçanın eşi o. Altından %1 milyon beyaz gelecek. %1 milyon. %1 milyon beyaz gelecek arkadaşlar altından. Onun yanı sıra bakın şurada karşıda bir tane mavi var. Yan taraftaki mavi. Onu vereceğim. Arka tepe dumanlıyı vereceğim. Kara çakmaklıyı vereceğim. Ondan sonra diğer iki tane kara çakmaklıyı vereceğim. Bu yuvanın içerisinde toplamda <coughs> 1, 2, hatta bunu da verebilirim. Yani bakarız duruma göre. Bakın şu 1, 2, bir tane de sinekli, karşıdaki sinekli mavi ve onun yanındaki mavi arkadaşlar bakın. 4 tane kuş kalacak burada. Geri kalan hepsini vereceğim. Yani vermemin sebebi aslında şunu da vermeyebilirim. Verebilirim de sıkıntı yok. O da beyazın yavrusu. Yani sırf denemek için başka bir kuşla vurmuştum. Ama altından %1 milyon beyaz çalışır. Çok uyguna vereceğim arkadaşlar ama şartım gelip almanız gerekiyor. Bakın toplamda kaç tane kuş olmuş oluyor. Şöyle bakın oynuyor. Bakın fişek tertibatına bakın. Yani sizin aslında almanız gereken kuş oyunlu olan kuşu arkadaşlar ve bak bu da oyunlu kuş. Yani saldığım zaman göreceksiniz birazdan. Bakın arkadaşlar 3 tane burada var. Bir tane arka tepe var. 4. Bir tane yanındaki beyaz mavi var. 5. 5. Bir tane eşi var uçanın. 6. Bir de uçan var. 7. 7. Yani bunu da verebilirim arkadaşlar. Sivritepe saz kanat ya da bende kalsın, ben uçurayım. Öncü yaparım. 4 tane de bana kalsın arkadaşlar buradan. 2 mavi, biri sinekli olan, 2 dumanlı, 4. Bir de bu kalacak, bu erkek kalacak. 5. 5 tane bana kalır. Ne oldu? 5, 6, 7 tane kuşu. 7 tane kuşu vereyim arkadaşlar sizlere. 7 tane kuşu.
Hazır, bakın hazır oynayan gelip bak atımını yaptı. Bakın geliyor, geliyor, geliyor. Ama es geçti. Siz sadece oynayan kuşun parasını verin arkadaşlar. Değerini de siz biçin. Bakın nasıl oynadığına görün. Ondan sonra bana deyin ki abi şu kadar ederi var. Bakın kuşun atımı var, dolaşımı var. Bakın taban taklasını vurduktan sonra gideri var. Yani dediğim gibi arkadaşlar, kuş daha 6. Uçuşu bu, teke uçuşu. Düşünün ki siz bu kuşu bir hafta 10 gün, 20 gün böyle kovalayacaksınız. Ondan sonra neler yaptığını göreceksiniz zaten. Bakın vurdu. Vurdu ama gitmedi. Çünkü aşırı rüzgar var, savuruyor kuşu. Çok aşırı rüzgar var, savuruyor kuşu arkadaşlar. Yani fazla bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yaklaşık 7 tane kuş. Bakın hazır oynayan teke düşmüş. 7 tane. Yani ortalama ben 4000 diyeyim arkadaşlar. 4000 diyeyim. Sesi duyuyorsunuz. Bak hala kuş oynayacak ama savuruyor. Yani uzun gidiyor. 8'li, 9'lu, 10'lu gidiyorlar arkadaşlar. Hani şey değil. Boş kuşlar değil arkadaşlar. Hepsi tek soy zaten. Alacaklarınız da tek soy. Alacaklarınız da tek soy arkadaşlar. Bakmayın çok aşırı rüzgar var. O yüzden oynayamıyor kuşlar. Şöyle altına kuş sereceğim artık. Bakalım ne yapacak. Ama dediğim gibi 6. daha yani kuşa dayanamaz. Kuşa dayanacağını da zannetmiyorum. Kuşa dayanamaz arkadaşlar. Kuşa dayanamaz, hemen gelir yani. Çok büyük ihtimal. Tabii uçmazlarsa benim kuşlar. Heh. Al işte. Bir tanesi uçtu gitti onun yanına bak. Onunla beraber uçuyor.
Hiçbiri de çıkmıyor dışarı. Uçma, uçma. Hepsi uçma isteğiyle dolu arkadaşlar. Hepsi uçma isteğiyle dolu. Bakın. Ötekisi de yukarıda çıldırıyor. Ötekisi de yukarıda çıldırıyor. Kuşu bozuyoruz böyle. Yere kuş açmak istedik. Bak. Uçan kuşlar arkadaşlar. Uçan kuşlar. Bak o da uçtu. Yavrular da uçtu. Kara çakmaklar uçtu arkadaşlar. Kara çakmaklar uçtu. Bakın bir tanesi de daha hazırlandı. Başladı o kuş. Onu ben yarım bıraktım. Bakın gördünüz mü? Bak bak neler yapacak o kuş var ya. O kuş neler yapacak hep birlikte göreceksiniz. Ya da satmaktan vaz mı geçsem, ne yapsam? Yok arkadaşlar. Çok aşırı şeyim oldu. Kuşum oldu. O yüzden vereceğim. Arkadaşlar o yavru hiç uçmamış bir yavru. Hani hata denmez ona. Zaten hemen gelir o da. O da kalktı gördüğünüz gibi. Yavru da arkadaşlar. Neyse uçsunlar. Kuşu bu şekilde bozarız ama dışarıya kuş salayım dedim. Arkadaşlar olmadı bakın. Onlardan bir tanesi mavi sinekli, bir tanesi de dumanlı arkadaşlar oynayanların. Birini teke almadım yani. Aslında almam gerekiyor o kuşta bakın. O kuşta teke almam gerekiyor normal şartlarda. Uygun arkadaşlar. Çok uygun normalde. Yani taban taklalı böyle hani 7 tane kuş. Hepsi aynı soy arkadaşlar. Hepsi aynı soy. Hepsi aynı şekilde oynayacak eminim. %1 milyonu aynı şekilde oynayacak. O yavru oraya kondu diye. Bak bak nasıl bu kuşu devam ettirmedik arkadaşlar. Bu kuş da sıka girecek diye korkuyorum. O kuş da normalde şey almam lazım. Teke almam lazım.
Korkuyorum bir yerden atmaca gelecek diye. Çünkü hava çok kötü. İçeride daha kuş var. Çıkmadılar dışarı. Siz niye çıkmıyorsunuz dışarı? Ha? Bakın arkadaşlar, erkeği de bu. Teke saldığım kuşun erkeği. Alın bakın, bu da arka tepemiz. Gördüğünüz taklasını ikinci taklaya attı. Dumanlımız mı gelmiyor mi? Evet arkadaşlar, teke olan kuş da gelmiş. Toplu uçtuğu için arkadaşlar bu şekilde kondu. Normalde yarım saat 45 dakikanın üzerinde uçuyor. Biz hata yaptık. Hata yaptığımız için de <laughs> bu yavru hiç uçmadı arkadaşlar. Hiç şeyini, eğitimini almadı yani. Direkt damızlık kümesinden aldım geldim buraya. Hatta şöyle yapalım. Dünkü aldığımız beyazları da salalım. Bakalım onlar ne olacak. Aha. Biri kaçacak galiba. Bastıramayacağız mı? Ne yapacağız? Biri kaçtı arkadaşlar beyazın. Bakın nereye gidiyor bak. Geri zekalıya bak. Hiç uçmamış diye saldım arkadaşlar. Kuş ama uçmuş. Bakın. Hiç uçmamış diye salmıştım normalde. Kuş uçmuş. Gidiyor. Bakın yukarıya gidiyor. Eh be, eh be Ramazan aga be. Nerede kuş? Te nereye gitti? Kuşu kaçırdık. Beyazlardan bir tanesi gitti.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Lan şöyle bir şeye hevesleniyoruz. Şuraya bak. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Giden gider. Kalan sağlar bizimdir. Şöyle bakıyorum, piyasada yok. Gitti. Kuşları uçursam gelirim acaba? Diğerinde kaçacağından şüphe duyuyorum. O yüzden kaldırmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın o beyaz da kaçabilir diye. Şöyle iki tanesini kaldıralım bakalım ne olacak. Yok. Neyse arkadaşlar, kaçtı. Rüzgar da var ya, yavru aldı gitti. Kendini kaldıramadı. Aldı gitti kuşu. Yazık oldu. Gelirse gelir. Gelmezse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Moralim sıfır. Keşke salmasaydım. Görüşmek üzere arkadaşlar.